Beyin dalgalarımdan ısıyı almaya çalışıyorum. Demleniyorum. Sıcaklıkla demleniyorum. Ve doğalgazı reddediyorum. Doğalgazı reddediyorum. Kendi içimden ısınmayı deniyorum. Isıyı alıyorum. Isıyı kabul ediyorum. Yanmak üzereyim. Bir dakika. Yandım. Yandım. Daha sakin bir yoldan ısınmayı deniyorum. Allah'ım ya Rabbim. Ben birazdan doğalgazı hak ettiği kadar açmaya gidiyorum. Ama ya Rabbim sen onu gelecek faturada yok et. Sen onu Allah'ım orada sıfırla. Sanki bu evden hiç doğalgaz hattı geçmemişçesine. Ya Rabbim sen bizi koru. Gidiyorum. Cesaretimi topladım. Tüm mertliğimden, insanlığımdan. Gidiyorum. Gidiyorum.